Evet. Sapanca'da göl kenarında güzel bir yer bulduk. Böyle geliş yolu, tırtılım, kelebeğim ve termosumu, çayımı gidiyorum. Kelebeğimin yanına gidiyorum. Hayatım, termosumu da alır mısın? Şunu da tut hayatım. Şöyle bir manzaraya geçiyoruz. Şuraya oturacağım şimdi.
Dikkat et. Dikkat.
Oh! Su da buz gibi ha.
Mm-mm.
İyi, ılık ılık. O kadar değil, ılık.
Değil, çok güzel.
Oh. Şimdi burada çay keyfimiz. Kelebeğim. Kuşlar eşliğinde kırlangıç gidiyor. İleride karabataklar. Ördekler yüzüyor. Sazlıkların arasında. Su sesleri içerisinde.
Ay çok güzel aşkım ya. Bana bak, burada yüzen vardır değil mi?
Yani gelen olur tabii de. Yani girmeye gerek yok ya. Çok güzel ama.
Çok güzel su gerçekten.
Şöyle bir manzaramız.
Hı.